Arkadaşlar şimdi kağıttan uçak yapacağız. Gelin beraber yapalım.
Evet, şimdi yerde yapıyor Defne. İkiye katlıyoruz önce, değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Aa, buradan böyle katlıyormuşuz. Ben de bilmiyordum. Şimdi tekrardan ikiye katlıyor. Şimdi ikiye katladı tekrar. Evet, güzel. Hı. Evet, aferin. Kanatlardan bir tanesi oldu sanırım, değil mi Defne?
Evet.
Hmm, öteki kanadı da oldu. Katlıyoruz. Ve bir gösterelim arkadaşlarımıza. Tut bakalım bir. Evet. Çok güzel oldu.
Güle güle.